Var güzel et lan.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin beklediği televizyon L G U H sekiz yüz elli V.
Evet. Nerede kalmış?
Televizyon üç gün, üç dört gün önce aldım MediaMarkt'tan. Bazı sıkıntılar çıktı ama sonunda almış oldum ve getirdim. Kurulumunu gerçekleştirdim bugün itibariyle. Benim de çok beklediğim bir televizyondu açıkçası. Ee, H D R iki bin on altı serisinin ilk televizyonlarından biri U H sekiz yüz elli V. Televizyonu incelemek istiyorum sizler için de. Ee, baştan şunu belirteyim. Televizyon, e, on bit panel olduğu söyleniyordu. Ama televizyon on bit panel değil. Yurt dışında bizden önce çıktığı için televizyon izleme şansı olmuş arkadaşlarım ve, e, pardon test etme şansı olmuş arkadaşlarım. Bayağı bir detaylı bir şekilde test edilmiş televizyon ve, e, nit değerlerinde ya aşırı düşük çıkıyor. Daha doğrusu sekiz bitlik bir panel olduğu söyleniyor. Çünkü ben de sekiz bit panel olarak olduğuna inanıyorum bu televizyonun. Çünkü her şey yazılımsal. H D R'yi de zaten biliyorsunuz yazılımsal destekliyor. Donanımsal olarak desteklemiyor. E, H D R on olarak sertifikası var ama açıkçası H D R'de istediğiniz performansı tam alamayabilirsiniz. Eğer H D R istiyorsanız Samsung K S dokuz bin serisini önerebilirim size. Yani evimde L G olmasına rağmen. Şimdi televizyonu bir inceleyelim. Sizler için neler var neler yok. Öncelikle şunu sormak isteyeceksiniz ilk başta. Çünkü geçen sene ki televizyonlarda sekiz yüz, e, U F sekiz yüz on V ile U F seksen beş sıfır yedi arasında çok gidip gelen oldu. Onda bir özellik vardı. True Motion özelliği. yedide yoktu. sekiz yüz elli V'de vardı bu özellik ve sekiz yüz elli V zaten Türkiye'ye sonradan giren bir televizyon. O yüzden L G de çok, e, eleştirilmişti bu konuda açıkçası. Şimdi bu televizyonda True Motion var mıdır yok mudur? Hemen ona bakalım. Bu televizyonda var. E, yaz, kimisinde yazılımla birlikte geliyor. Güncelledikten sonra çıkıyor. Kimisinde ise direkt var. Ben güncelledikten sonra geldi bu televizyonun içinde özellik. Çünkü yoktu. L G servisiyle de görüştüm. Müşteri hizmetleriyle, teknik servisle görüştüm. Uzun uzadıya anlattım bu sorunu. Ee, o oradan baktı, ben buradan baktım. Karşılıklı bilgi alışverişi ve sonunda bulmuş oldum. Ee, resim modu ayarlarına geldiğimizde, e, alt tarafta hemen resim seçenekleri var. Bu resim seçeneklerinde gördüğünüz gibi True Motion özelliği pürüzsüz. Buradan istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Kullanıcı ayarlı var, Clear Plus var, berrak var, pürüzsüz var, kapalı var. Ben pürüzsüz de kullandım. Daha doğrusu kullanmadım. Daha detaylı ayarlarını yapmadım ama pürüzsüz olarak bıraktım. Ee, T R T dört K açıyor mu diyorsunuz? T R T dört K açıyor. Yani Televizyon altmış p. Ha şunu da söyleyeyim, altmış p görüntülerde biraz kasılma var televizyonda. E, T R T'yi rahat arkadaşlar şimdi diyecek ya T R T altmış p ben evde izliyorum işte L G'nin iki bin on altı televizyonda nasıl böyle bir şey olabiliyor? Olabiliyor çünkü T R T altmış p yayın yapmıyor biliyorsunuz. Büyük bir ihtimal elli p olarak yayın yapıyor T R T. Hani incelediğinizde görürsünüz. Kanada ve İngiltere'de var şu anda, e, altmış p, full altmış p olarak destekleyen görüntülerde. E, H D R içeriğini soracaksanız nasıl H D R'si diye soracaksınız. Yani büyük bir ihtimal soranız da var zaten şu anda. Ya izlediniz mi, izlemediniz mi H D R diye. H D R izledim. Birazdan onları da göstereceğim. Aslında direkt istiyorsanız bir H D R görüntüsü de size ben gösterebilirim. Ekranın parlaklığına aldanmayın. O arkadaki perdeden kaynaklanan bir sıkıntı var. Çünkü gündüz hemen televizyonu inceleyip bekleyenler için atmak istedim. Şu görüntümüz H D R'dir. Zaten otomatikmen H D R içerik yürütülmesi başlatıldı deniliyor. Görüntüye bir bakın. Görüntüye baktıktan sonra H D R hakkında da kısa bir konuşmam olacak. Yani detayları çok güzel veriyor mu? Veriyor. Yani H D R olarak veriyor mu? Veriyor. Ee, bu gördüğünüz birebir H D R'dir. on bittir. Onun açıklamasını biraz sonra yapacağım. Çünkü biraz önce sekiz bit on bit konusunu yapmıştık. Yazılımsal olarak on bit. Evet, e, yani L G yazılımsal olarak destekliyor on biti ama donanımsal olarak desteklemiyor. Çünkü H D R görüntülerde biraz kasılma oluyor. Pürüzlenme çok, kasılma çok ve donuyor yani televizyon. Gördüğünüz bu televizyon donma yaşıyor bazı görüntülerde. Bunu zaten biliyorsunuz. E, Pi'nin yaşamı H D R'dir. Bu görüntüyü, e, Samsung K S dokuz bin serisinde de izledim. Arada çok bariz fark var. Tabii fiyat farkı da var. dört bin liralık bir fiyat farkı da var. O dokuz bin lira. Ben bunu indirimlerle birlikte beş bin liraya aldım bu televizyonu. Arada yani dört bin liralık fark var. H D R için değer mi diyorsanız yani o sizin tercihiniz kalmış. H D R'de farklı bir şey tabii ki. Ya tadından yenmeyecek bir şeydir. Keşke bütün görüntüler, filmler H D R olarak çıksa. Şimdi tekrardan, e, televizyonun kendi menüsüne dönelim. Hemen kanal geçişlerine. Tabii T R T'yi gösteremiyorum size. Kurulumunda yok T R T dört. Yani kurulmamış. Arkadaş hızlı geldi, hemen birkaç bir şey attı gitti. Ben de kurmadım. Hemen detaylı olarak inceleyeyim diye televizyonu. Şimdi ses olayına geleceksiniz. Ses kalitesine bayıldım. Yani bu televizyonu iki tane bas mevcut televizyonda.
Artık burnumun dibine gelene kadar domuz
Sağlı sollu çok harika bir ses veriyor.
İlgilenmeyeceğim seninle dostum.
Yani bası da çok iyi veriyor.
Hiç umurumda değilsin. Modundaydım.
Bir istikamet belirlememiz şart.
Ya, televizyondaki tek sıkıntı titremeler televizyonda çok mevcut. Yani bunu maç izlerken yaşar mısınız? Hızlı film sahnelerinde e, yaşar mısınız onu bilemeyeceğim. Ama yani verdiğiniz paraya değmiyor açıkçası. Yani beş bin liralık bir cihaz değil. Almak isteyene de önerir miyim? Yani o herkesin kendi tercihidir ama önermem diyebilirim açıkçası. Çünkü ben aldım evime koydum ama televizyonu inceliyorum. Bir saattir bir bakıyorum televizyonun özelliklerine, detaylarına bayağı bir. Yani bundan önce ben Samsung e, altı bin beş yüz elli kullanmıştım. Kavisli ekran, o bundan daha iyiydi diyebilirim. Yani o, o televizyonu dört bin liraya almıştım Samsung'u. Arada bin lira fark var. O televizyon bundan iyiydi diyebilirim. Niye verdin, değiştirdin diye soracak olursanız onda bulutlanma var. Daha bunda yok mu? Bunda da var. Bunda da var, evet. Bulutlanma bunda da var. Zaten servisi kuran arkadaş direkt söyledi. Televizyonda bulutlanma, ışık sızması olabilir dedi. Artık yapacak bir şey yok. Bu da L E D T V'lerin kaderi. Eğer bulutlanma olmasın diyorsanız O L E D T V alacaksınız. Onların da fiyatlarını zaten biliyorsunuz. Şimdi kanal geçişlerini göstermek istiyorum ben size. Hızlı mıdır değil midir? Ha, burada T R T dört K geldi. Yani T R T dört K'mız geldi.
Tehlike baş gösterdiğinde jakana yaprakların üzerinde bir ninja.
Televizyonun güzel bir özelliği, kayıt da yapabiliyorsunuz. İzlediğiniz bir şeyi, e, filmi, dizi veya işiniz var, bir şey var. Kayda alın televizyonu, işinizi halledin, gelin. Sonradan gelin izleyin veya maç olsun, dizi olsun, herhangi bir şey olsun. Şimdi arkadaşlar bana şeyi de soracaksınız. İnternetten açıp da e, film online film izleyebiliyor muyum diye soran var. Hemen ona bakayım, sizle birlikte e, test etmiş olalım. Hemen e, internet tarayıcımıza gelelim. Eğer yüksek kaliteli YouTube'dan e, dört K video izlemek istiyorsanız tarayıcıdan deneyin. YouTube burada size e, dört K görüntüyü tam olarak vermiyor YouTube uygulamasında ama e, tarayıcının uygulamasından YouTube'a girerseniz buradan rahatlıkla her şeye erişebilirsiniz. Şimdi nereye bakalım örneğin? E, yedi yüz yirmi p film izleye bakalım sizle birlikte. Klavyemde bazı sıkıntılar çıktı. Hemen bakalım şuradan. Ee, pardon. yedi yüz yirmi p film izle. Sizle birlikte hemen bakalım. Açıyor mu açmıyor mu canlı canlı görmüş olalım. Ki ben size ne açıyor ne açmıyor gibi bir şey olmasın. Aklınıza televizyon alırken bir düşünce de kalmasın. Hemen şuradan e, Türkçe dublaj demiş. Biraz sonra hard diskten size e, dört K video da izleteceğim. E, bin seksen piksel de izleteceğim görüntü kalitelerini filmlerin. Flash eklentisi desteklemiyor. Tekrar gösterme dedik. Hemen yani Şunu çözmüş olduk. Herhalde izleyemiyoruz. Bir saniye. Evet, şimdi açtı. Ya bir de şöyle bir sıkıntı var. Televizyonu sürekli bir güncelleme yapıyor. Böyle bir sıkıntısı daha var televizyonun. Hemen bakalım şuradan. Yani siz kurcalarken televizyon güncelleme yapıyor. Yok. Bunda flash destek yok. Şuna bakalım hemen. Farklı bir tarayıcı da açalım. Yani çok biraz bir sıkıntısı var. Herhalde sanırım açıyor. Bunu görmüş olduk zaten. Buradan açmamış olsaydı bu seçenek zaten gelmezdi. Gerçi ilk başta flash desteklemiyor dedi. Güncelleme yaptıktan sonra hemen bir iki yüz saniye bir güncelleme yaptı. Flash desteğini güncelledi. Farklı bir filme bakmak istiyorum ama bir saniye. Ee, şuradan hemen şöyle bir şuna tıklayalım. Bu sitenin de böyle bir sıkıntısı var. Tarayıcı biraz da kasıyor. Eklenti yüklenemedi. Farklı bir part şeye bakalım. Ee, ne diyecek? Abi. Evet, bunda misal açıyor. Hemen bir bakalım oynatma seçeneğinden filmi oynatacak mı? Filmi açtı. Anladık ki internetten film izleyebiliyorsunuz. Tabi görüntü kalitesi sizi tatmin eder mi etmez mi onu bilmiyorum. Tabi kamerada biraz canlı bir görüntüsü var ama yani Türkiye'de malum internet. Ben yüz megabitlik bir internet kullanıyorum ama yani ona rağmen yine biraz yavaş. Şöyle bir ilerletelim. Yani görüntü idare eder. Yine güzel bir görüntüsü var. Canlı bir görüntüsü var. Ee, filmin akıcılık, ekrandaki akıcılık çok güzel. Yani bunun akıcılık, canlılığı hissedebiliyorsunuz. Normal bir televizyondan ziyade farklı bir şey izlediğinizi hissedebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi donmalar, kasılmalar mevcut televizyonda, ekranda özellikle hızlı görüntülerde donma yapıyor. Ee,